Uy! Aşkım. Ula, aha bir anda ödümü kopardın ha.
Benden başka kim sana çiçek vermeye cesaret edebilir acaba?
Edemez tabii ama senden sebep değil. Benden korkusundan edemez.
Allah Allah, kaç para kazanmışız?
Yıldız ablacığım, biz bahçeyi ve mutfağı temizledik.
He canım. İyi.
İçeriye de paspas attık Yıldız abla.
E haydi siz çıkabilirsiniz. Ben dükkanı kapatırım.
Yok ablam ya, ben kapatırım.
Aferin Şükrü. Sen kapat. O işleri sen yap. Hadi biz de gidelim çay içelim.
Kuzey, iş vakti ayıp oluyor ha.
La yazık ya. La ben size çay getireyim, içeride demlemiştim.
Ne yapayım lan ben size çayını? Ben mavişimin çayını istiyorum.
Bakma ola öyle.
Abla zaman biz gidelim.
İyi tamam haydi. Yarın sabah geç kalmayın ha, erkenden gelin.
Tamam ablacığım.
Haydi.
Kuzey abi seni seviyorum.
Sağ ol canım, sağ ol.
Yürü la Hikmet. Ne giriyorsun içeri?
Mavişim. Acaba bu çay işini eve bırakmasak da...
Kuzey, bak yine aynı şeyi yapıyorsun ha. Ben sana burada işim var diyorum, senin umurunda bile değil.
Umurumda olmaz olur mu bir tanem? Yani seninle ilgili her detay, her şey benim her zaman umurumdadır. Ne yapıyorsun şimdi? Ne bu?
Ne hesap yapıyorum işte.
Bitmek üzere görüyorum ben.
Ama sonra da paspas atacağım ha. Bir paspas atmam lazım.
Ya bir tanem Şükrüler dedi ya biz paspas attık diye. Ayrıca patron insan şey mi yapar paspas?
Olsun, ben yine de böyle şimdi kendim son bir paspas atmazsam içim rahat etmiyor biliyor musun?
Ben buradayken kimse paspas atamaz.
Ne?
<clears throat>
I feel the waiter to get the let out. It's building up, I got a fire inside of me, blood racing, my head is spinning, a fever rising and I'm ready to explode. I feel it in my bones. It's been too long alone. Baby, I'm ready to go. Only way to satisfy all of those sleepless nights. Tell me your sweetest As long as you're by my side. I said it's good to be back. Yeah, it's good to be back. It's good to be back. Yeah.
Aferin aşkım, aferin.
Bu dansı bana lütfeder misiniz hanımefendi?
Hı, edeyim bari. Oy!
Ah, korktun tabii. Sakin, serin halimden. Nehrin tükendiyse bana, kendime akarım ben. Ah, korktun tabii. Sakin, serin halimden. Nehrin tükendiyse bana, kendime akarım ben. Eğilip almadın, ses çıkarmadım. Gözünü kırpmayan zalimsin anladım. Gözündeki katil çiçekleri vurdu. Sözündeki zehir şiiri soldurdu. Zaman eğer ilaçsa ben bu yaraları dağlarım. Şimdi umut yoksa da bildiğim oyun bu, yeniden oynarım. Zaman eğer ilaçsa ben bu yaraları dağlarım. Şimdi umut yoksa da bildiğim oyun bu, yeniden oynarım. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la ra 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 ra, la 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 la, la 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 la, la ra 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 ra, la ra ra la la.
Mavişim hadi evimize gidelim artık.
İyi ama sen şimdi bana yardım mı etmiş oldun?
Her yeri paspasladım aşkım.
Ama hesaplar kaldı.
O hesaplarda çay içerken arada baksak.
Montu aldığına göre gidiyor muyuz?
Gidelim bari, ne yapalım?
Geç Mavişim, geç. Mavişim, hadi kimseye görünmeden odamıza çıkalım.
İyi ulan, annenler içeridedir belki. Bir merhaba diyelim en azından.
Sen günaydın dersin sabah kalkınca.
Ay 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 ay. Sesinizi duydum. Hoş geldiniz oğlumla gelinim gelmiş.
Hoş gördük anne, hoş gördük.
Bir hal hatır sormadan mı gidiydiniz? Onca zamandır sizi bekleyik de.
Niye bekliyorsunuz baba? Çocuk muyuz biz?
Yavrum o nasıl konuşmak? Ben <laughs> gelinimin elinden bir çay içemeyecek miyim yani? <laughs>
<laughs> Yok, içmeyeceksiniz. Çünkü çayı onunla ben içeceğim. Hem de baş başa.
Höst ula höst! Ne demek yani? Ben bunca zaman niye bekledim? Geliniminle beraber şöyle karşılıklı güzel bir çay içelim diye. Değil mi?
Tabii babacığım, tabii ki ne demek. Ben şimdi hemen size güzel bir çay demlerim. Haydi kocacığım, sen de git elini yüzünü yıka, ondan sonra gel haydi.
Gel beraber yıkayak.
Kuzey, haydi canım benim, haydi git ellerini yüzünü yıka, ondan sonra salona in. Beraber çay içeceğiz, haydi.
Düz çay mı? Ben düz çay nedir ya? Düz sevmiyorum ki ben.
Babacığım, haydi siz ha geçin şöyle rahat rahat oturun. Ben size çay suyu koyacağım, ondan sonra güzel de bir çay yapıp geleceğim.
Oh, aferin sana.
Haydi.
Şöyle işte ya. Ya işte aslan gelinim benim.
Ben sana çay yapar mı?
<laughs>
Çocukları bırak.
Ya ne? Gelinin elinden içmek başka bir şey.
Au! Ah. Hadi cümletine Allah rahatlık versin. Elinize sağlık, afiyet olsun. Her şey çok güzeldi. İyi geceler.
Dur oğlum dur, şu bir bardak daha içeydin hiç olmazsa.
İçemem baba. Çırpıntı yapıyor.
Aa Kuzey, ne zamandan beri çay saat çırpıntı yapıyor?
Şu andan beri. Hadi mavişim.
Bir bardak daha içeydin Kuzeyciğim, bir bardak daha.
İçtik ya mavişim. Yorulduk ya. Odamıza gideceğiz ya.
Ha belli belli yorulmuşsunuz. Haydi kızım haydi siz odanıza çıkın.
Yok yok anneciğim ha. Biz az biraz daha oturalım.
Oturamam. Kalk. Gitmemiz lazım. Cümleten Allah rahatlık versin. Bir sonraki gün için günaydın. Bir sonraki gün için iyi geceler. Bir sonraki gün için günaydın. Bir sonraki gün için iyi geceler. Birkaç gün görüşmeyelim.
İyi geceler, iyi geceler.
Kuzey dur.
Yavaş. Yok kurban olayım yavaş tamam ha yavaş. Annenlere ayıp oldu.
Ne ayıbı ya? Bırakmıyorlar ki böyle baş başa çay içelim. Bu saatten sonra hiçbir güç bana engel olamaz efendim.
Baba. Baba.
İyi geceler kızım. Allah rahatlık versin.
Baba bir şey diyeceğim.
Sonra dersin kızım, yorgunum. Çok yorgunum.
Kuzey bir dur. Bak belli ki kızın bir sorunu var.
Baba benim kuaför Hasan'a çok ihtiyacım var.
Ha, kapattık. Ama yarın sabah ilk iş seni alırım tatlım.
Ama baba.
Kuzey sen hadi kızınla ilgilen. Ben seni odada bekliyorum ha.
Dingillere gereksiz yere değer veriyorsunuz. Onlar sizi üzünce de kuaför Hasan'da alıyorsunuz soluğu. Geç tatlım, neyin varmış bir bakalım. Evet, tatlım oturalım. Evet. Çabuk çabuk, ha. Çabuk çabuk. Evet. Tatlım 5 dakikan var, 5 saniyesi bitti. Ne renk yapalım tatlım? Sana bir ayrılık kızılı iyi gider değil mi? Ayrılık kızılı.
Baba yavaş.
Evet tatlım. Bence anlatmalısın. 10 saniyen geçti bile.
Hasan, sence ben delirdim mi?
İyi haber, delirmedin tatlım. Aşk acısı yaşıyorsun. Gerçi o dingile aşık olduğun için çok da normal bir insan sayılmazsın yani.
Baba dükkandan çıkar mısın lütfen? Ben Hasan'la dertleşiyorum şu anda.
Kuzey Bey, lütfen ama. Tamam tamam çıktık ya. Evet tatlım, delirmek diyordum.
Yani ne bileyim. Bir sabah kalkıyorum. Ömer yok. Acaba Ömer benim hayalim miydi?
Ah siz kızlar, vah güzel kızlar. Saçmalama tatlım. Ömer tabii ki hayal değildi. Hayal olan senin onunla bir gelecek kurabileceğini düşünmendi. İğrenç bence.
Ya ben anlamıyorum ama ya. 3-5 satırla beni terk etmesini hazmedemiyorum. Böyle çekip gitmemeliydi.
Kızım dingil işte. Burada ikimizin de vaktini alıyor.
Dert anlatıyoruz şu anda baba.
Kuzey Bey! Ben seni anladım da. Ömer'in seni neden terk ettiği değil, nasıl terk ettiği senin için önemli olan.
Evet, sanırım öyle. Ama bu şekilde bitirmesi...
Güzel kızım. Bunun şekline takılma. Sonuçta her son yeni bir başlangıç demek. Ömer seni terk etmedi aslında. Sana bir tren bileti verdi. Kullan onu.
Yok artık. Sen de duygularımı küçümsüyorsun işte.
Kızım, annen beni mektupla terk etmedi mi? 20 yıldır aynı yastığa baş koyduğum kadın. Çocuklarımın anası. 3 kelimeyle tekmeyi vurmadı mı bana? Ha? Ben her şeyimi kaybetmedim mi? Sonra o trene bindim ve...
Mavişin karşıladı seni.
Ya dünyanın en güzel, en muhteşem karşılamasıydı.
Bak kızım, çok güzel bir gelecek bekliyor seni. Yeter ki doğru istasyonda inmeyi bil. Şimdi bilmiyorsun ama o seni orada bekliyor olacak, emin ol buna.
Çok teşekkür ederim.
Hani sarılma tatlım?
Sen bu işi biliyorsun Hasan'cığım.
Sağ ol tatlım. Seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Ya ama böyle de çok davetkar oldu yani. Böyle de heykel gibi oldum. Uf, ama nasıl duracağım ben bu yatağın üstünde ya? Aşkım ne oldu?
Geldim. Nerede kalmıştık? Baş başayız artık. Gel bakalım.
Kapı çalıyor.
Yan kapıdır aşkım.
Babuş.
Aha Mine'nin sesi bu.
Ben Mine diye birini tanımıyorum aşkım.
Baba.
Ama bu da Gökçe'nin sesi.
Bir şey konuşabilir miyiz?
Ben Gökçe diye de birini tanımıyorum aşkım. İnşallah sen de tanımıyorsundur.
Baba, müsait misiniz?
Değiliz ulan! Yani değiliz güzel kızım.
Ama sabahtan beri senin gelmeni bekliyoruz Dad.
Bu evde de herkes beni bekliyor ya. Kızım kahvaltıda konuşuruz. İyi geceler.
Babuş bu kadar çabuk mu pabucumuzu da mı attın ya?
Kuzey. Bak yazık kızlara. Haydi kocacığım. Haydi git kızlarına konuş ondan sonra gel.
Tamam tamam. Hadi odanıza geçin, geliyorum ben. Bir değil, iki değil. Niye benim bu kadar çok kızım var ya?
Ya bir de dördüncüyü beşinciyi hesaplıyorsun.
Altıyı bile yapacağım zalımın kızı.
Haydi haydi bekletme kocacığım haydi. Sen git ben seni burada bekliyorum.
Gaza getirme beni. Gidiyorum, geliyorum. Evet kızlar, süreniz başladı. Hemen dökülün, buyurun.
Aa, bizi geçiştiremezsin Dad. Sonuna kadar dinleyeceksin. Babacığım konuşmamız gereken çok ama çok önemli bir konu var.
Neden? O dingiller de sizi mi terk etti? Kuaföre sana mı ihtiyacınız var? Mesai saatleri içinde gelirseniz bakarız. Sabah görüşürüz.
Yok babacığım. Bizim kolay kolay kuaföre sana ihtiyacımız olmaz. Çünkü ayrılık bize göre değil.
Ayrılmadıysanız beni niye çağırıyorsunuz be?
Ya baba biz çok sıkıldık. Okumak istiyoruz.
Okuyun kızım. Kazık kadar kızlarsınız. Alın kitabınızı okuyun. Ben bu saatten sonra size gece kitap okuyacak halim yok yani.
O anlamda söylemiyoruz babacığım. Biz artık okula geri dönmek istiyoruz.
Ha, o fırsatı başta kullanacaktınız. O dönem kullanacaktınız kızım. Şu anda olmaz. Benim size bambaşka planlarım var. Understand?
Don't understand. Ne planıymış o? Ay yoksa evlendirecek misin bizi?
Bu nasıl bir heves, pis bir heves ya?
Madem okul formamı giyemiyorum, gelinlik giyerim ben de. Ama öncesinde... Bindallı.
Hadi bakalım o zaman. Kınayı getir babey, kınayı getir babey. Okula göndermeysen yuvamı yapacaksın babey. Kınamı yakacaksın babey.
Yeter be! Ne kınanızı yapacağım ne de yuvanızı.
Madem sen bizi evlendirmiyorsun, o zaman biz de kocaya kaçarız.
Ha? Gece gece cıvımayın. Yani sizi kabul edecek bir okul bulursam yazdıracağım tabii. Ben öyle bir insan mıyım?
I love you so much Dad. Babacığım biliyordum, çok teşekkür ederim.
Bana bakın. Hemen gevşemeyin. Okula yazdırana kadar ne dersem onu yapmak mecburiyetindesiniz.
Söz baba, ne dersen de lafından çıkmayacağız, bir dediğini iki etmeyeceğiz. Ama şu okul işini biraz hızlandıralım mı?
Okula gidin aney, notları alın aney. Bu gece çay içeceğim, beni bir salın aney.
Ohay ohay ohay.
Oh, evet, başka kızım olmadığına göre bekle beni mavişim.
Başka kızın yok ama bir tane kız kardeşim var abiciğim. Abi? Abi? Abi ya görmezden gelme beni. 5 dakikanı ayır bari ya.
5 dakikam yok benim Kamer. 5 dakikalarımı dağıta dağıta bitti.
Ama abi bir
Ne söyleyeceksen sabah söylersin yavrum. İyi geceler. Mavişi... Uyumuş ya. Uyumuş ya. Güzeller güzeli karım benim ya. Uf, uyuyan güzelim benim ya. Horluyor mu lan o? Hemen horlasın. Horlayan güzelim benim. Uyandırsam... Niye uyandırıyorum? Ben kendi kendime konuşuyorum. Yetiyor zaten. İyi geceler canım karım.
Şaka!
Allah! Ya harbiden uyudun sandım aşkım.
Aşk olsun. Ben böyle mi uyuyorum?
Ne bileyim yavrum, yani yorulmuşsundur, horluyorsundur. Ah, horlaman bile güzel yani.
Aferin ama. Geçtin sınavı, geçtin sınavı. Seni test ettim. Bakalım horluyorken nasıl tepki vereceksin acaba dedim ama geçtin sınavı.
Psst. Ya sen kimle dans ettiğini zannediyorsun? Bir küçük horlamayla mı beni kendinden vazgeçireceksin? Zalimin kızı.
Günaydın aşkım.
Günaydın. Oy. Çok oldu mu uyandığın?
Yok ama uyanmasaydın saatlerce izlerdim seni.
Ben de böyle gece uyanıyorum. Yanımda böyle seni görüyorum. Ondan sonra bir daha böyle mutlu mutlu uyuyorum.
Ben de böyle uyanıyorum ara ara. Yanımda seni görüyorum. Sonra böyle hemen dalıyorum tekrar.
Oy, ne zaman inanacağız acaba bunun rüya olmadığına?
Hiçbir zaman aşkım. Çünkü ben hiçbir zaman hak etmedim seni.
Ne? O ne demek?
Ben bunu nasıl yaptım bilmiyorum.
Neyi? Ne diyorsun Kuzey, neyi yaptın?
Diyorum ki bunca yıl benim aklım neredeydi? Ben nasıl bir öküzdüm, nasıl bir salaktım ki bu kadar zaman bekletmişim seni.
Açma şimdi daha o defterleri. Demek ki böyle olması gerekiyormuş. Senin demek ki gitmen gerekiyordu. Belki gitmeseydin bugünkü Kuzey olamayacaktın.
Ben çok özür dilerim Yıldız. Seni bu odaya tam 21 yıl sonra getirdiğim için. Bu sabahı sana 21 yıl sonra yaşattığım için çok özür dilerim.
Hem nereden bilecektin ki benim bekleyeceğimi? Öyle çocukluk aşkı sanmışsındır herhalde.
Ben seninle birlikte kendimi de terk etmişim Yıldız. O zamanki Kuzey ne yapıyordu, ne hissediyordu, ne düşünüyordu? Gerçekten hiç bilmiyorum. Seninle beraber kendim buldum ben.
O zaman evine hoş geldin ilk aşkım.
Beni sakın bırakma Yıldız.
İyi tamam, ula tamam ha. Daha dün bir bugün iki ağlatacaksın ha şimdi beni. Bugünümüzü hiçbir şeyin bozmasına izin vermeyeceğiz. Geçmişimizin bile.
Seni çok seviyorum Mavişim.
Tamam ha. Böyle her sabah duygusala bağlayacaksak işimiz var yani ha. Bu evlilik seni iyice duygusal bir adam yaptı.
Seni de öküz bir kadın yaptı birazcık Mavişim. Ben sana benzedim, sen bana.
Ben böyle çok duygusal adam sevmem Kuzey Efendi. Unutma sen Kuzey okuzusun. Benim okuzumsun.
Bak ya, ben kendimi suçlu hissetmeyeyim diye böyle söylüyorsun. Sen nasıl bir kraliçesin? Ben seni hak edecek ne yaptım be Mavişim?
Aa, o koca burnu yere düşse almayan o Kuzey Efendi'ye ne oldu acaba?
Abartıyorsun ama yani bu burun yere düşse alırsın, bu burun başka bir burun. Bu burun müthiş bir burun. Canım burnum.
Benim koca burunlu romantik okuzum. Haydi, haydi kalk doğru banyoya.